Bir türkünün hikayesini anlatayım, sonra Acem Kızı'na bağlayayım.
Aynen.
Önce şeyi yayından önce konuşmuştuk, Neredesin Sen? O beni etkileyen hikayelerden bir tanesi. Onu anlatayım.
Tabii aslında onu da anlatmak lazım.
Neredesin Sen türküsünü Bayram Bilge Tokel ile birlikte Almanya'ya turneye gidiyorlar. Bayram Bilge Tokel döndükten sonra trenle Neşet Ertaş dönerken vizede sorun çıkıyor. Bulgaristan'da tutuklanıyor. Tutuklandıktan sonra hapishanede annesini özlüyor. Orada bu neredesin sen? Şu garip halimden bilen işveli nazlım. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Bu aslında bir sevgiliye yazılmış gibi okunmuştur yıllarca ama annesine yazmıştır. Bir de kağıt kalemi olmadığı için cebinde kibriti çıkartıp kibritin o kükürtlü tarafıyla kibrit kutusunun üstüne bunu not alarak yazmıştır. Bu beni çok derinden etkileyen hikayelerden bir tanesidir. Acem Kızı'nın da şöyle bir hikayesi olduğunu duymuştum. Neşet Ustamız Akdeniz tarafına bir festivale gidiyor. Oradan dönerken de orada bir başka bir eğlencenin olduğunu görüyor. O eğlence içerisinde çırpınıp da Şanova'ya çıkınca, eğlen Şanova'da kal Acem Kızı. Orada bir dansöz oynuyor. O dansöz oynarken Neşet Ustamız tabii ki de aşıklık gönülde var ya, hemen hoşlanıyor tabii. Çırpınıp da Şanova dediği yer aslında onun, o kızın oynadığı yer. Diyor ki o çok şanlı bir yer geldi herhalde ona. Orada zillerle birlikte çıkıp oynuyor. Orada da çırpınıp Şanova'ya çıkınca bu şekilde bir Acem Kızı tasviri yapıyor ve bu türküyü yapıyor.
Hı hı.
Benim de en çok sevdiğim türküler arasındadır ve Neşet Ertaş türküleri, özellikle İç Anadolu türküleri söylemesi zor, ses aralığı geniş olan türkülerdir. Özellikle Hacı Taşan ustamızın, Çekiç Ali ustamızın o ses yapıları, Muharrem Ertaş ustamızın o ses yapıları söylemesi zor türkülerdir.
Hı hı.
İnşallah söylemeye çalışalım.
Söyleyelim. Siz söyleyin, ben dinleyeyim. Ekranı başındaki izleyenlerimizle birlikte.
Çırpınıp da Şanova'ya çıkınca, eğlen Şanova'da kal Acem kızı.
Urun urun kaş altından bakınca can telef ediyor gül acem kızı, gül acem kızı. Urun urun kaş altından bakınca can telef ediyor gül acem kızı, bal acem kızı. Seni seven oğlan neylesin malı, yumdukça gözünden döker mercanı. Burnu fındık, ağzı kayfe fincanı, şeker mi şerbet mi bal acem kızı, bal acem kızı. Burnu fındık, ağzı kayfe fincanı, şeker mi şerbet mi bal acem kızı, bal acem kızı.
Çok güzel. Şimdi hikayesini dinledikten sonra çok daha siz eksik anlattınız ama biz bugün program öncesinde yine otururken başka ayrıntıları da vardı.
Evet. Evet.
Burada anlatmadı hepsini. <laughs>
Hepsini anlatmadım.
Tadımlık. <laughs>
Tadımlık oldu.